Ama sonuç ne olursa olsun bu önemli bir bilimsel girişim oldu. Ancak iş sadece mumyalama değil, neredeyse ölüme meydan okuma. Bir bakıma bir insanı hayattaki haliyle koruma söz konusu. Acaba eski mumyacılar da bu duyguları yaşadı mı diye merak ediyorum. Gurur, ümit, korku duydular mı? Bence başarılı olacağız ama emin değilim.
Wow. Feet look good.
Ayakları iyi görünüyor değil mi?
That's really desiccated.
Bu gerçekten kurumuş. İyi, çok iyi.
That is good. It's good.
Fırçanı al bakalım.
Now take your brush.
Evet.
Let's see where we go.
İşte başlıyoruz.
Here's the fingers.
İşte parmaklar.
You know, it looks more like
Aslında tahminimden çok daha fazla mumyaya benziyor.
more moisture.
Ben daha fazla nem olacağını düşünüyordum. Bence bu işi onların yaptığı gibi yapıyoruz. Hiçbir zaman %100 emin olamayacağız ama bence onlar da böyle yapıyordu.
Look at this. Of course, grateful to the body donor.
Tabii ki vücudunu bağışlayan kişiye müteşekkirim.
It's really a wonderful thing for anyone to give body to science.
Bir insanın vücudunu bilim adına bağışlaması harika bir şey.
I'm hoping that he will enjoy knowing that this has happened.
Bu yapılanları bilse hoşuna giderdi diye ümit ediyorum.
I don't know for sure, though, but I like to think.
Emin değilim ama bence hoşuna giderdi. İşi tıpkı eskilerin yaptığı gibi bitirmek istiyoruz. Vücuda çeşitli yağlar süreceğiz ve ince bir ketenle saracağız. Yeterince varlıklı olanlar da mumyacıların tanrısı olan çakal başlı Anubis'in maskesini giyen bir de rahip olurdu. Rahip vücut sarılırken çeşitli törenler gerçekleştirirdi. Mumyanın üzerine çeşitli yağlar dökülür, güzel koku vermek için tütsü ve mür kullanılırdı.
Okay. Now,
Cenaze için kullanılan muskalardan biri kalbi korumak için kalp biçimindeki muskaydı.
it's used for to protect the heart. The only organ inside him now is the heart. And this will protect the heart and make sure the heart doesn't speak out against him in the next world.
Şu anda mumyanın içindeki tek organ kalbi. Bu muska kalbi koruyacak ve öteki dünyada kalbinin bu kişi aleyhine konuşmasını önleyecek.
Let's get one of the magical bandages.
Şimdi bu büyülü sargılardan birini alalım.
You can see some description on it.
Bunu çıkardığımızda sanırım üzerindeki yazıyı göreceksiniz.
It says this right here is the weighing of the heart in favor of truth in the next world, so it's an appropriate bandage for this area.
Burada kalbin öteki dünyada doğruluk tüyüne kıyasla tartılmasını görüyoruz. Demek ki bu bölge için uygun bir bant.
The magical spells and bandages are not really part of my research.
Sargıların üzerindeki büyüler aslında araştırmamın bir parçası değil.
I'm interested in the technique of mummification.
Ben mumyalama tekniğiyle ilgileniyorum ama herkes bu işi doğru dürüst büyülerle beraber yapmamız gerektiğine inanıyor.
People just felt we should do it right with the magical spells too, so we've done that.
Biz de gereğini doğru biçimde yaptık.
They're accurate. These are what the papyrus said should be on it.
Bunlar papirüslerde belirtilen şeyler.
The hope is
Ümidimiz bunu bir tıp müzesine koymak. Belirli aralıklarla örnek doku alarak zamanın mumya üzerindeki etkilerine ve kurumanın nasıl gerçekleştiğine bakacağız.
periodically we'll have to sample tissues to see what age does do, how the dehydration continues. So we'll be monitored carefully, and hopefully people will learn from it.
Yani bu mumyayı yakından izleyeceğiz.
It looks good. We just have to
Ve ümit ediyorum ki mumyadan bir şeyler öğreneceğiz.
seal the ends. I think the care that we're giving to this mummy and the mummification process is certainly
Evet, hiç fena gözükmüyor. Uçlarından kapamamız gerekiyor. Bence bu mumyaya ve genel olarak mumyalama işine gösterdiğimiz özen sıradan bir mumyaya eskiden gösterilmiş özenden çok daha fazla. Mezarda mumya için son törenler düzenleniyordu. Bunlardan biri ağız açma töreni. Rahip garip bir şekli olan bıçak gibi bir aleti alıp mumyanın ağzına dokunur ve mumyaya yeni bir hayat verilmesi için dua ederdi.
Bu modern mumyanın bilime katkısı yeni başladı. Önümüzdeki yıllarda da mumyalama süreci hakkında bize bilgi vermeye devam edecek. Eski mumyaların bizim mumyalara duyduğumuz sonsuz merakı nasıl karşılayacakları konusunda ancak tahmin yürütebiliyoruz. Bazılarının iddia ettikleri gibi bu işe burnumuzu soktuğumuz için bizi lanetlerler miydi? Belki de. Ancak Mısırlıların ulaşmaya çalıştığı şey ölümsüzlükse, Mısırlılar tarihte başka kimsenin başaramadığı biçimde tatmin edilemez merakımız sayesinde ölümsüzlüğe ulaştılar.